Merhabalar, Şafaktan Kolay Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir börek tarifi vereceğim size. Otlarla yaptığım rulo börek çok lezzetli olmuştu. Onun için sizinle de paylaşmak istedim. Özellikle e, çıtırlığı insana iştah açtırıyor. Bakın sesine inanamayacaksınız. Çıtır çıtır bir börek. Biz kesinlikle beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz. O nedenle ben sizinle hemen bu böreğin tarifini paylaşmaya başlayacağım. Malzemelerini veriyorum. Yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı su ve yarım çay bardağı sıvı yağ ile bu şekilde bir e, sıvı harç hazırladım. Ve iç malzeme olarak da yarım demet dereotu, bir demet maydanoz, elli gram kadar da beyaz peynir kullandım. Peynirin miktarını iste, istediğiniz gibi arttırabilir veya birkaç çeşit peynir kullanabilirsiniz. Ve yine pazardan aldığım yumuşacık kocaman üç adet yufkam var. Evet, yufkaları tek tek kullanacağız. Onun için ilkini güzelce serelim. Sonra da hazırladığımız bulamaçtan her yerine yayalım. Şimdi e, iç malzemede harçta kullandığımız peynir eğer e, tuzsuz bir peynirse içine birazcık e, tuz katmanızı tavsiye ederim. Daha da lezzet verecektir. Hatta eğer acı e, seviyorsanız e, acı pul biber de katıp biraz daha e, lezzetlendirebilirsiniz. Evet, her yerine sıvı harcımızı sürdükten sonra bir kenarını bu şekilde katlıyoruz ve geniş kenarına, düz kenarına iç malzemeden uzun bir şerit halinde yerleştiriyoruz. Evet, malzemeden bolca koyduktan sonra geri kalan kısım kuru kalmasın diye o uç kısma da birazcık daha sıvı harçtan sürdüm. Ve rulo şeklinde, çok çok sıkı olmamak şartıyla yufkamızı rulo şeklinde diğer uca kadar sarıyoruz. Yaptığım böreklerde özellikle e, sebze ve yeşillik, ot kullanmayı çok seviyorum. E, şimdi burada pazarda bolca dereotu ve maydanoz bulmuştum. Onlarla yaptım. Ama isterseniz bu böreği özellikle ıspanak, e, sadece ıspanak veya ıspanak ve peynir olarak da yapabilirsiniz. Ayrıca ben burada beyaz peynir kullandım. E, diğer peynirlerden kullanabilirsiniz. Ekstradan e, beyaz peynirin yanında e, kaşar peyniri e, katarak daha da lezzetlendirebilirsiniz.
Evet, rulolar halinde hazırladığımız yufkamızı yaklaşık ortalama dört parmak e, genişliğinde parçalara keselim ve onları da yağlanmış veya yağlı kağıt serilmiş tepsiye yan yana dizelim. Bütün yufkaları bu şekilde yapacağız. İsterseniz kesme işlemini ruloları önce tepsiye yerleştirip daha sonra orada da keserek yapabilirsiniz. Şimdi diğer yufkaları da bu şekilde hazırlayıp tepsiye dizeceğim. Bu arada fırınımızı da yüz seksen dereceye ayarlayalım ve biz işlemleri bitirene kadar pişirme ısısına gelmiş olsun. Evet. Yine yufkamızı aynı şekilde görüyorsunuz. Sıvı harçla iyice ıslatıyoruz. Yine e, isterseniz sıvı harcın içine e, yumurta katabilirsiniz. O da hem e, daha besleyici hem de daha lezzetli yapacaktır. Ben yumurtayı tercih etmedim. Ama dediğim gibi damak zevkinize kalmış. Ya da isterseniz yumurtanın beyazını içine e, sıvı harca katıp e, sarısını da e, böreklerimizin üzerine daha nar gibi kızarması için üzerine e, sürmek için ayırabiliriz. Evet, bu yufkayı da bu şekilde yine ortadan katladım ve düz kenarına iç malzemeden koyarak işlemimize devam ediyorum. Çok lezzetli bir e, börekti. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. E, börek hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Ve hala eğer e, kanalıma abone olmadıysanız abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Yine birçok börek e, tariflerim kanalımda mevcut ve yine çok lezzetli pasta, e, kurabiye, e, yemek ve salata gibi her türlü lezzetli tariflerim mevcut. Gelmişken onları da seyredebilirsiniz ve bu şekilde de destek verebilirsiniz. Kanalımdan elde ettiğim geliri yardıma muhtaç sokak hayvanlarına mama ve tedavi olarak harcıyorum. O nedenle de desteklerinize ihtiyacım var. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi bütün malzemelerimizi, yufkalarımızı yaptık. Tepsiye de dizdik. Şimdi üzerine kalan sıvı harçla bolca yağlayalım. Evet. Her yerini iyice ıslatalım.
Piştiği zaman çıtır çıtır olacak. İnanılmaz çıtırlıkta ve o şekilde börekleri seviyorsanız bu börek çok hoşunuza gidecek. Dediğim gibi isterseniz içine bir yumurta sarısı ilave ederek, e, pişerken daha nar gibi olmasını da sağlayabilirsiniz. Ben, e, gerek görmedim. Bu şekilde de çünkü çok, e, lezzetli oluyor ve kızarıyor sonuçta. Çörek otunu da üzerine serpelim. Ve böreğimiz hazır. Pişmeye gidebilir. Fırını yüz seksen dereceye önceden hazırlamıştık, ayarlamıştık. Şimdi böreğimizin pişme vakti geldi. Fırında ki bu, e, her fırında değişiklik gösterebilir, birkaç dakika veya bir beş dakika kadar. Benim, e, fırınımda otuz dakikada bu şekilde nar gibi piştiler. Böreğimiz gördüğünüz gibi hazır. Herkes çok beğendi. O nedenle bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım siz de bizim gibi beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.